Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizlerle üçgen ve dörtgenlerde açılar konusuyla ilgili sorular çözüyoruz. İlk sorumuz şekildeki K L M üçgeninde K L M üçgeninde L K M seksen derece, K L M yani L açısı altmış derece ise buna göre L M K yani M açısı kaç derecedir? Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derece. Bize verilen K ve L açısını topluyoruz. seksen artı altmış, yüz kırk derece. K açısı artı L açısı. K ve L açısının toplamı yüz kırk derece. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen. yüz seksenden yüz kırkı çıkarıyoruz. kırk derece. O da eşittir M açısı. M açısı eşittir kırk derece. İkinci sorumuz şekildeki B C D E yamuğunda verilenlere göre C B E kaç derecedir? C B E açısı yani B açısı. Yamukla ilgili bilgilerimizi tekrar edelim. Karşılıklı kenar çiftlerinden en az biri paralel olan dörtgene yamuk denir. B E ve C D kenarları birbirine paraleldir. Yamuğun kenar uzunlukları eşit veya farklı olabilir. Yani bu kenar uzunlukları eşit veya farklı olabilir. Yamukta iki tane köşegen vardır. Mesela B'den D'ye köşegen, C'den E'ye köşegen. Yamuğun iç açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. Sorumuzu çözmeye yamuğun iç açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. Bu bilgiden faydalanarak sorumuzu çözüyoruz. C açısı elli, E açısı doksan, D açısı doksan. Topluyoruz. doksan artı doksan artı elli. doksan doksan daha yüz seksen, elli daha iki yüz otuz. iki yüz otuz derece. C açısı artı D açısı artı E açısının toplamı. Yamuğun iç açılarının toplamı üç yüz altmış. iki yüz otuzu çıkarıyoruz. O da eşittir. üç yüz altmıştan iki yüz otuzu çıkarttık. O da eşittir yüz otuz derece. B açısı. B açısının ölçüsü yüz otuz derecedir.
Cevabımız yüz otuz. Diğer bir sorumuz eşkenar dörtgenle ilgili bir soru. Şekilde A B C D eşkenar dörtgeninde B A D açısının ölçüsü kaç derecedir? Eşkenar dörtgenin özelliklerini sıralayalım. Eşkenar dörtgen özel bir dörtgendir. Bütün kenarları birbirine eşittir. Onu şöyle gösterelim. Bütün kenarlar birbirine eşittir. A harfiyle ifade edelim. Karşılıklı kenarları paraleldir. B A kenarı ile C D kenarı, B C ile A D kenarı birbirine paralel. Karşılıklı açıları eşittir. A açısıyla C açısı, B açısıyla D açısı birbirine eşittir. Köşegenler birbirine dik keser. B'den D'ye, A'dan C'ye ve köşegenler açıortaydır. Eşkenar dörtgenin ve dörtgenlerin iç açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. B açısı yüz on sekiz, D açısı ile B açısı birbirine eşit. D açısı da yüz on sekiz derecedir. yüz on sekiz ile ikiyi çarpalım. iki kere sekiz on altı, elde var bir. iki kere bir iki, bir de elde üç. iki kere bir iki. iki yüz otuz altı derece B açısı artı D açısı. Eşkenar dörtgenin iç açılarının toplamı üç yüz altmış derece. üç yüz altmıştan iki yüz otuz altıyı çıkaralım. ondan altı çıktı. dört kaldı. beşten üç çıktı. iki kaldı. üçten iki çıktı. bir kaldı. yüz yirmi dört derece A ve C açısı. yüz yirmi dördü ikiye bölelim. on ikinin içinde iki, altı defa. altı kere iki, on iki. ikiden iki çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır kaldı. dördü aşağı indirdik. dördün içinde iki, iki defa. iki kere iki, dört. dörtten dört çıktı sıfır kaldı. altmış iki derece B A D açısı. B A D açısı eşittir altmış iki derece. A B C D eşkenar dörtgeninde B A D açısının kaç derece olduğu soruluyordu. altmış iki derece. B C D açısı da yine altmış iki derece. Eşkenar dörtgende karşılıklı açılar birbirine eşittir. Diğer sorumuz ikizkenar üçgenle ilgili bir soru. Şekildeki A B C ikizkenar üçgeninde B C A açısı altmış altı derece ise C A B açısı kaç derecedir? İkizkenar üçgenler iki kenar uzunluğu birbirine eşit olan, diğer kenarı farklı olan üçgenlerdir. Burada da A B C ikizkenar üçgeninde A B ve A C kenar uzunlukları birbirine eşit. B C kenar uzunluğu farklı olan üçgen çeşidi. İkizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşittir. Yani B açısıyla C açısı birbirine eşittir. Sorumuzu bu bilgiyle çözüyoruz. İkizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşittir. Üçgenin iç açılarının toplamı, iç açılar tekrar yazalım, eşittir yüz seksen derece. Taban açıları birbirine eşit, yani C açısı altmış altı ise B açısı da altmış altı derece. B açısı eşittir altmış altı derece. altmış altı ile altmış altıyı topluyoruz. altı altı daha on iki elde var bir. altı altı daha on iki, bir de elde on üç. yüz otuz iki derece B ve C açısının toplamı. B açısı artı C açısının toplamı eşittir yüz otuz iki derece. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derece. yüz seksenden yüz otuz ikiyi çıkarıyoruz. ondan iki çıktı, sekiz kaldı. yediden üç çıktı, dört kaldı. kırk sekiz derece. O da eşittir A açısı. A açısı eşittir kırk sekiz derece. Cevabımız kırk sekiz. Diğer bir sorumuz şekilde A B C E. A B C E paralel kenar. E C D. E C D yani C açısı kırk beş derece olduğuna göre A B C açısı A B C açısı kaç derecedir? Sorumuzu çözerken paralel kenarın özelliklerinden faydalanıyoruz. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Şöyle gösterelim. B C ve A E kenarları birbirine eşit. A B ile E C kenarları birbirine eşit. Ve B ile E açısı birbirine eşit. Karşılıklı açılar birbirine eşit. A açısıyla buradaki açı birbirine eşit. C açısı birbirine eşit. Sorumuzu şöyle çözüyoruz. Buradaki açıyı bulacağız. Doğru açı B'den D'ye. Burası doğru açı. Doğru açı yüz seksen derece. yüz seksenden kırk beşi çıkarıyoruz. yüz seksenden kırk beş çıktı. yüz otuz beş derece. C açısı.
C açısı yüz otuz beş ise A açısı da yüz otuz beş derece. Karşılıklı açılar, paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşit. Paralel kenarın iç açılarının toplamı üç yüz altmış derece. Önce A açısı ile C açısının toplamını yazalım. A açısı artı C açısı yüz otuz beş artı yüz otuz beş. beş beş daha on, üç üç daha altı, bir de elde yedi, iki yüz yetmiş derece. A ve C açısının toplamı iki yüz yetmiş derece. üç yüz altmıştan iki yüz yetmişi çıkarıyoruz. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. on altıdan yedi çıktı, dokuz kaldı. ikiden iki çıktı, sıfır kaldı. doksan derece. doksan derece B ve E açısının toplamı. B artı E açısının toplamı doksan derece. doksan derece. Sadece B açısını bulabilmek için doksanı ikiye bölüyoruz. doksan, doksan derece bölü iki, o da eşittir kırk beş derece. B açısı eşittir kırk beş derece. Cevabımız kırk beş. Sorumuz kare ile ilgili bir soru. Şekilde A B C D bir karedir. Verilenlere göre B C D E yamuğunda B C D E yamuğunda B E D B E D açısı yani E açısı kaç derecedir diye soruluyor. Karenin bütün kenarları birbirine eşit. Bütün açıları dik açıdır. doksan derecedir. Buradaki açı otuz derece. Şurası altmış derecedir. doksana tamamlayabilmek için altmış derecedir. Bunlar doksan. İki tane doksan derece açımız var. doksan çarpı iki eşittir yüz seksen derece. Burasını bulduk altmış derece. yüz seksen artı altmış iki yüz kırk derece. B C D E yamuğunun iç açılarının toplamı üç yüz altmış derece. doksan artı doksan yüz seksen, altmış daha iki yüz kırk derece. Buradaki açıyı bulabilmek için, yani E açısını bulabilmek için üç yüz altmış dereceden iki yüz kırkı çıkarıyoruz. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, altıdan dört çıktı iki kaldı, üçten iki çıktı bir kaldı. yüz yirmi derece. B E D açısı eşittir yüz yirmi derece.
Diğer sorumuz şekilde A B C D dikdörtgen, E B C ikizkenar üçgendir. Buna göre B E C açısı kaç derecedir? A B C D dikdörtgen, E B C ikizkenar üçgen, E açısı soruluyor. E açısını bulacağız. Dikdörtgenin bütün açıları doksan derece. Karşılıklı kenarları birbirine eşit. Kenar uzunlukları birbirine eşit. Şuradaki açıyı bulabilmek için doksandan, doksandan otuz beşi çıkarıyoruz. B açısının, ikizkenar üçgenin B açısını bulabilmek için doksandan otuz beşi çıkarıyoruz. doksan dereceden otuz beşi çıkarttık. ondan beş çıktı, beş kaldı. sekizden üç çıktı, beş kaldı. Burası elli beş derece. İkizkenar üçgenin E B ile E C kenar uzunluğu birbirine eşittir. İkizkenar üçgenin taban açıları birbirine eşittir. Yani B açısı ile C açısı birbirine eşit. Burası da elli beş derece. İki taban açısının toplamını bulalım. elli beş ile ikiyi çarpalım. iki kere beş on, elde var bir. iki kere beş on, bir de elde on bir. yüz on derece. B ve C açısı. B açısı artı C açısının ölçüsü. İkizkenar üçgenin B ve C açısının ölçüsü yüz on derece. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen. yüz seksenden yüz onu çıkarttık. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sekizden bir çıktı yedi kaldı. yetmiş derece, o da eşittir E açısı. B, E, C açısı, yani E açısı yetmiş derecedir. Cevabımız yetmiş derece. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle üçgen ve dikdörtgenlerde açılarla ilgili problemler çözdük. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.